Kayıt.
Evet, ben Hüseyin Ayar. İnsanlara hasret kaldık buralarda. Gerçekten eskiden çok şenlikti. Eski insanlardan hiç kalmadı zaten. Ey gidi Hacı Katip dayı, ha bu evde dururdu. Çocukluğum hep ondan geçti. Annem, babam hep burada, biz burada büyüdük. Ey gidi günler. Onların hatıralarından burada yaşıyorum.
Başla.
Evet, bura Bağışlı Köyü Kranoy Mezaresi. Gurbetçilerimiz hep bilir tabi. Buranın hasretini çekiyorlar. Elektriğimiz yok. Elektriğimiz olsa buralar şenlenir. İnsanlara hasretlik. Bir adam gördük mü daha bırakmıyoruz. Konuşmak <laughs> istiyoruz. Bütün arkadaşlarıma, bütün köylülerime kucak dolusu selam. Onların hasretiyle, özlemiyle, hatıralarıyla buralarda yaşıyorum. Artık son kuşak benim. Benden sonra herhalde buralara gelecek olan yok. Tabii gönül ister ki herkes gelsin, şenlik olsun, eski günleri yad edelim. Herkese selamlar. Allah'a emanet olun. Getirmiştin onları Ömer.
Getirdim ha kapının altına.
<clears throat>